Stres anları hayatımızın içinde yaşamımızı aslında yönlendirmeye çalışan stres anları. Bunların varlığı mutlak ve stres bir şekilde hayatımızda. Bu arada ben bunları söylerken de dalgalar karşımda duran gölde dalgalar şiddetini artırıyor. Yaşam, eee, güzel bir sözle, yaşam aslında dalgaları durdurmak değil, o dalgalarda sörf yapmayı öğrenmek sanatı biraz da. Bu nedenle biz stresi yok etmek, silmek, hayattan çıkarmak motivasyonunda değil de bunun yerine onu yönetme bilincinde olmalıyız. Ve bunun için bir E F T egzersizi. Hazırsak başlıyoruz. Hayatın içinde, anların içinde, olayların içinde stres olmasına rağmen ben stresi yönetebilme bilincine açılabilirim. İş yaşamında, özel hayatta, sosyal yaşamında stres faktörü unsurlar olmasına rağmen ben bu faktörlerle e, aramdaki ilişkinin en yüksek ihtimalli çözümlerini yaratabilirim. Stres kendini bana hissettirmesine rağmen ben bu hislerle kolayca yolumu ayırabilir, hediyelerine açılabilirim. Anların içinde hediyeler benimle. Kendi gücümü elime alıyorum. Stres faktörü karşısında ne yapacağımı biliyorum. Stres faktörü karşısında güçlüyüm. Stres anlarında kaçmak, savaşmak veya donmak yerine bambaşka yeni çözümler üretebiliyorum. Stres anlarında yaşadığım yoğun duyguların içinden kolayca geçebiliyorum. Stres anlarında ve hayatımın her anında öfkeyi nasıl kontrol edip yönetebileceğimi biliyorum.
Öfke, stres, korku, endişe gibi duygular, durumlar, oluşlar benden daha güçlü değil. Ben tüm bu duygulardan daha güçlüyüm, daha bilgeyim. Şimdi bilgeliğimi aktive ediyor. Sıkıntılı durumların karşısında gücümü elime alıyorum. Ve yaşamımın kontrolünü elime alıyorum. Yaşamımın direksiyonunda ben varım. Hiçbir durum, hiçbir duygu, hiçbir oluş benden daha ulvi değil. Asıl olan benim varlığım ve varlığıma sahip çıkıyorum. Ben değerliyim, ben saygınım, ben sevgi doluyum. Sevginin gözleriyle görüp, sevginin sözleriyle konuşarak stresi, korkuyu, endişeyi kolaylıkla yönetebiliyorum. Bunlarla başa çıkmak bilgisi bitti. Akışta kolaylıkla içlerinden kayıp geçmek, öğretilerini kolayca almak, mesajlarını keyifle hissetmek ve her şeyi kolaylıkla deneyimlemek bilgisi aktif. Işığımı hatırlıyorum. Tüm bunları keyifle aktive ediyorum. Şükürler olsun. Şimdi başının üstünden, tam taç çakrandan, tependen, vücuduna doğru gökyüzünden bir beyaz ışık aktığını hayal et. Bu ışık tepe çakrandan, taç çakrandan bedenine girdi. İki kaşının arasından geçti, boğazından geçti, göğsüne doldu, karın bölgene doldu.
Belinin o taraflarından, kök çakrandan bacaklarına doğru hareket etti ve ayaklarından zeminle bütünleşti. Bu ışık içinde salıvermen gerekenleri aldı, temizledi, dünya anaya teslim etti ve döngüsünü tekrar tamamlayarak sana göksel alemden şifasını sundu. Ayağın yerde, başın gökte, kendinle bir ve bütün olarak, en yüksek ihtimalli çözümlerinle, huzuru, neşeyi, keyfi kendin için var edebilmen niyetiyle senin için neler mümkün? Bu yaşamın sana hediyeleri nelerdir? Dilediğin kadar bu döngünün içinde kalabilir. Bu ışığın seni yıkayıp, arındırıp sonra tekrar şifasını sunduğu bu döngüyü günün içinde tek başına da dilediğince uygulayabilirsin. Şifa olsun.